بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. آياتنا قرة أعين وذرياتنا قرة أعين وللمتقين إماما.
Çok kıymetli hemşerilerim, çok kıymetli büyüklerim, değerli başkanlarım. Ne kadar kolay oluyor hemşerim deyip işin içinden çıkıyoruz. Hepiniz birbirinizden çok kıymetli büyüklerim. Şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Mübarek Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden korunmak. Son günlerini yaşıyoruz. Rabbim cehennem ateşinden her birimizi korumayı nasip eylesin. Kadir Gecesi'ni bizlere Rabbim nasip eylesin. Bayrama da sağlık sıhhat için hep birlikte tüm ülkemize İslam haline Allah'ım bizleri nasip eylesin. İftarımız geleneksel, lokalde yapıyoruz her zaman olduğu gibi her yıl. Geçmişten bugüne gelen başkanlarımdan bu yana böyle bir gelenek var. Geçmiş dönem yöneticileri, başkanlarımız. Bu sene de niyetimiz büyük bir yerde hep birlikte bir iftar yapacaktık. Maalesef ülkemiz asrın felaketiyle böyle Ramazan'a buruk girdik. Rabbim orada rahmetli olan tüm ülkemizin vatandaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Geri kalanlara da sabırlar diliyorum. Hastalara şifa diliyorum. Hep birlikte birlik olduk. 11 ilimize kol kanat germeye çalıştık. Her birimiz ayrı ayrı yardımlarını yaptı. Biz de dernek olarak üzerimize düşen ne varsa burada hemşerilerimizden, büyüklerimizden irtibata geçerek depremin birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü olmak kaydıyla burada böyle voltram oluşturan bir birliktelik meydana getirdik. Beykoz Halk Eğitim Başkanı Cüneyt Bey burada. Yetimoğlu Derneği ben başkanlığını yapıyorum onlar. Bir de Beykoz Rizeliler Derneği olarak böyle üç dernek birlikte çok güzel yardımlara imza attık. Rabbim hepinizden razı olsun yaptığınız yardımlardan dolayı. Rabbim bir daha böyle kötü günleri memleketimize, bizlere yaşatmasın.
Şunu da söylemek istiyorum. Pazar günü Kırıkhan'a gidiyorum. Ben aynı zamanda da Yetimoğlu Sosyal ve Yardımlaşma Derneği'nin başkanıyım. Oradaki dernek üyelerimizle birlikte Rize Çadırı'nda 1000 kişilik bir iftar vereceğiz. Bunun önceliğini de zaten RİDEF ve RİDEF ailesi olarak yapıyoruz. RİDEF'a Başkan Yardımcımız Ali Bey de burada. Onlar da oralarda çok emek verdiler. Ben bu duygu düşüncelerle tekrar katıldığınız için ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Tekrar Ramazan'ınızın ayınızı mübarek olsun. Sağ olun, var olun.